İtalyan komedyen Beppe Grillo, ülkesinin borçlarının bir kısmının silinmesinden sonra internet üzerinden yapılacak bir referandumla Euro grubu içinde kalıp kalmayacağına karar verebileceğini söyledi. İtalya'nın gündeminde kur birliğinden ayrılma gibi bir madde bulunmuyor ve online yapılacak bir referandumda hükümeti bağlayıcı değil. Ancak politik gözlemciler böyle bir oylama sonucu Euro'dan ayrılma yönünde görüş ağırlık kazanırsa sonu tahmin edilemeyen bir dinamik oluşturulabilir. Euro ülkeleri arasında tasarruf tedbirlerine karşı tepkilerin arttığı tek ülke İtalya değil. Cumartesi günü Portekiz'de de yüz binlerce kişi sokağa dökülerek hükümetin tasarruf tedbirlerini protesto ettiler. Öte yandan Alman Federal Koalisyon Hükümeti'nin büyük ortağı Hristiyan Demokrat Partili C D U'lu milletvekili Klaus-Peter Willsch, İtalya'daki politik durumun güvensizliğini öne sürerek Euro grubundan çıkmasının söz konusu olabileceğini belirtti. Handelsblatt gazetesinin internet yayınına bir demeç veren Willsch, bir ülkede ortak para biriminin işlevini sağlamak amacıyla gerekli görevlerin başarılabilmesi için o ülke halkı ikna edilemiyorsa dışarıdan yeni seçim talep edilmesinin mümkün olmadığını, onun yerine bu ülkenin eski para birimine geri dönmek mecburiyetinde olduğunu söyledi.